Acaba bunun altında da böyle bir şey var mıdır falan diyorum. Bu gidişle ban mı yiyeceğiz? Yayına altı on sekiz ibaresi mi koysak? Ekse ben yapmıyorum ki, kendiliğinden oldu. Neredeydi benim diğer videom ya dayının oynadığı?
<laughs> Yalan.
Allah bu yurt dışına çıkanların cezasını versin.
Ya ben yapmıyorum ki videoları, ben mi yapıyorum sanki? Editörlere söyleyin siz onu.
Pislikler, oturun
Ne yapayım, her şeyde böyle demek ki Türkiye'nin mizah seviyesi bel altı sürekli yani. Ne yapayım yani?
oturduğunuz yerde. Bak yine İzmir'de bir yeri adam İtalya'dan gelmiş, hemen karantinaya aldılar. Koca bir siteyi. Oturun evinizde göt verenler. Ne
Kalabalık ortamlardan uzak durmaya gayret edelim.
Çinliler, çorbanın içine yarasayı koymayın. Koronavirüsü oluyorsunuz, millete bulaştırıyorsunuz. Biz işkembe çorbasının içine bile bir kaşık fazladan sarımsak dökemiyor. Millete kokmasın diye.
Te, tamam dayı tamam. Tamam dayı. <laughs> Aynen Çinliler tım. <laughs> Dayıcım ne yapıyorsun?
Olmaz
Dayı ne yapıyorsun?
ya olmaz. Alacaksan komando al ko, mondo ko, mondo dağların aslanı ko, mondo havaların kartalı ko, mondo göklerin şahini ko, mondo her şey vatan için her Türk asker doğar ne mutlu Türk'üm diyene.
Dayıcım. Yine ağaçtan dayı düşeceksin. Dayı aşağı in. <laughs> Yalnız yürüme yazıyor bizimkiler ya.
Hacı, her şey güzel de koronavirüs diye bir şey var.
Evet.
Kaç yaşındasın?
<laughs> Evet diyor ya bir de.
Ben on altı.
Aşağıya bir in bir aşağıya. Sen bir aşağıya bir in bak, virüs gelir böyle yara.
Efendim?
Abi lastik lastik. Lastik kullanacak.
Hı?
Anlıyor musun?
Hangi konuda?
Efendime söyleyeyim. Hiç mikrop kullan gelmez.
Lastik?
Lastik kullanacak.
Hangi lastik?
Lastikte de gecikme oluyor ama ki göstermezsiniz siz bunları.
Camide bulaşmaz mı?
Hangi lastik ya?
Bulaşmaz. Abdest
Lastikte gecikme oluyor ne ya? Bana yaklaşmazsan. Bak yemin ederim. Ya yeter artık.
alınıyor. Olmaz. Melekler yıkıyor beni be.
Hayır.
Melekler yıkıyor.
Yani abi ben bir dakika şunu merak ediyorum.
Aşk olsun
Ben sokaktaki bir dayının lastik derken öyle bir lastikten bahsettiği nasıl aklıma gelsin? Yani ben bunu anlamıyorum. Nasıl aklıma gelsin? Okey der susarım. Anlamıyorum ki yani. Hayır o an niye aklı... Koronadan bahsediyor mesela. Korona diyor adam. Ne alaka lastik falan mesela. İnsan aklına gelmez, anladın mı? O, o an konuyla alakası yok çünkü. Hani biz de gerizekalı değiliz, anlamıyor değiliz ama yani konuyla alakası yok çünkü.
ya. Melekler yıkıyor bizim. Önümüzde her şeyimiz meleklerimiz ya. Senin görevin
Abla haklı, biz de sorun. Evet.
meleğin var başında be.
Çok fesat. <laughs>
Evet, dede sokağa çıkma yasağı ilan edilmiş size. <laughs>
Tamam tamam yeter.
Yemin ederim çok
Ne oldu lan?
<laughs> Gülüşe bak. <laughs> Benim gibi gülmüyor.
Kanka da kırılmıştır herhalde. Bir dakika.
Aa, aa, bu kadar yalan yapma.
Kapat olmuş konuşuyordum. Kapat diyorum.
Aa!
Lan harbi mi?
Dur dur. Ay, öbür kolunu aç. Aynı mı diye bak. <laughs> Öbür kolunu aç.
Kanka oynatabiliyor musun? Dur bir dakika.
Vallahi oynatamıyorum ya. Of, keşke yapmasaydım. Çok kötü ses geldi kıtırık diye.
<laughs>
Hatta video çekme Allah için çok kötü acıyor ya.
Ya böyle arkadaş mı olur ya?
Allah e, cemaatle namazı emretmişse korona değil, koronanın hası gelsin.
Nasıl gülüyor yazık ya. Kırık bu evet.
Biz inşallah cemaate, camiye devam edeceğiz.
Ben öyle... Ya of, yine mi sen çıktın karşıma? Artık bıktım ben senden ya. İllallah ettim ya. Şu yayında yemin ediyorum hiç kimseye kötü demem etmem ama şunu görmekten bıktım artık ben seni ya. Hayatta en çok cringe olduğum şeylerden biri bu ya.
İçin, milletim için.
<laughs> Ya bir tanesi de düştü yazmış. Aynen düştüm. Kur yapıyorum şu an.
Türk insanı için.
<laughs> Ya düştü ne ya?
Neredesin lan korona?
Aynen düştüm chat.
Çık, çık bitireceğim seni çık. Buradayım lan.
Ya Rıdvan abi her yerden çıkma artık ya.
Lan!
Bu videoyu gördüm. Allah aşkına şu videonun konseptine bak.
Her şey vatanım için, anlıyor musun? Her şey.
Yani virüs
Abi ben cringe oluyorum açıkçası. Kendi Allah TikToker'ları başımızdan eksik etmesin. O çocuk TikToker mı? Kıskandım. Evet kıskandım. Çok kıskandım gerçekten. Haklısın bu arada.
Var mı? Bakın ben görmüyorum virüsün olduğunu.
Bayağı cringe oluyorum. Bu cringe kelimesini de sizden öğrendim bu arada. Artık ağzıma yeni bir kelime takıldı. Cringe oluyoruz artık her şeye.
Virüsün olduğunu görmüyorum yani. Şöyle bir bakacak olursanız virüs diye bir şey ben görmüyorum yani, yoktur.
Ha, mantıklı. Ben de hiç görmüyorum. Bence mantıklı.
Yemek yerken yemeği yanlışlıkla yere düşürdüm. Yere düşen yemek kirlendiği için normal bir zamanda yemeği yerden alıp yemem. Ama bir savaş içerisinde olsaydım yere düşen yemek ister kirlenmiş olsun ister kirlenmemiş olsun alıp yerdim. Çünkü savaş sırasında yemek kıtlığı olur.
Kamu spotu. <laughs> Şu an savaşta mıyız? Gerçekten kamu spotu. Kamu spotu. <laughs> Anla ne diyorsun? Kamu sp kam kamu spotu. Yanlış da, yanlış mı diyorum? Sanki bir şeyler yanlış gibi mi geliyor şu an? Kamu spotu. Stopu. Bir dakika kamu kamu stop. Bir dakika kamu kamu spotu. Doğru mu diyorum? Kamu spotu. Evet, kamu spotu ne? <laughs> Ya salaklar kafamı karıştırdınız. <laughs> Kamu stopu. <laughs> Ya çok çok salaksınız ya. Kamu stop. Kamu sumoku topu. <laughs> Ne bir tanesi kuma su. Bir dakika ne yazmış? Kuma. Ya çok komik bir şey görmüşüm.
Oradan kırmızı bimin oradan yeşil ışık yanıyordu.
Neyse geçtim. Sumako topu falan.
Bimin oradan karşı yoldan geçtim. Bu yola geçtim. Adam beni çarptı. Zavadak, zavadak, zavadak dedi. Ben de o heyecanla şeyle vardım gittim köye doğru, şurada durdum.
<laughs> Zavadak.
Baktım teker de yok arabada. O suçlu yani, devletin ışıklarına faydalanmayan, devletin ışıklarına uymayan o.
<laughs>
Benim suçum ne? Ben sarhoşum. Yani derdi ne yani? Derdi ne? Derdi koronavirüsten
Ben sarhoşum bahane olabilir mi ya? Zavadak. <laughs> Zavadak düşen dayının suçlusu sarhoş olması. Ben mi suçluyum? Ben sarhoşum diyor ya bir de.
kaçıyor. Kimden kaçıyor da yeşil ışıkta, kırmızı ışıkta durmadı da bana çarptı, bana yanan ışıkta. Allah'ın var mı lan senin? Senin Allah'ın var mı lan?
Peki. Peki gel şuna bir alkol.
Tamam şöyle geç. Allah var mı lan senin? Senin Allah'ın var.
Allah var. <laughs>
Şu anda kanunen o suçlu. Şikayetçiyim. Allah senin belanı versin. İnşallah seni öldürsün ya. Beni ölüme teşvik etti.
Ya bu Recep İvedik altı falan mı?
Öldürmeye çalıştı. Şikayetçiyim. Kırmızı ışıkta dursaydı ben varıp gidecektim evimde şu anda yatır olacaktım.
Şikayetçiyim.
Yatır olacaktım.
<laughs> Yatır olacaktım. <laughs> Yatır olacaktım evimde şu an.
Yatır. Tamam ben belki e, alkollü olabilirim de. Bu arkadaş neyin ecelinde?
Şikayetçiyim aynen.
Koronavirüsten mi kaçıyor?
<laughs> Ne var bakalım.
Dayı inşallah yüzün gözün gülmez de. İnşallah yüzün gülmez dayı. İnşallah yolda belde kalırsın da bir daha dünyada yüzün gülmez.
Bela okuma.
Abi tekerle aldılar ya.
Bela okuma dayı.
Kırmızı ışıkta neye geçecek? Niye kanunu çiğniyorsun?
<laughs> Hala da bağırıyor ya.
Teker yok daha yukarıya kadar gidiyor ya.
O sondaki gülüşün konuyla bir alakası var mı peki? <laughs> Çıkra çıkra. Özür çıkra. <laughs> Harbiden bir ara çıkrağımız vardı ya. Aynen sondaki kahkahanın konuyla ne alakası? Ya şu an üzüldüm, duygulandım birazcık. Çıkrağımız vardı. Her şey çıkrağı falan diyorduk. Hatırlar mısınız acaba? Çıkrağı. <laughs>
Hiç tedbire gele, gerek yok. Seni bulur zaten.
Çıkrağı.
Bu dış güçlerin açtığı bir savaştır, ekonomi bir savaştır.
Evet. Hı hı.
Koronavirüsü diye bir şey yoktur.
Yok yok.
Bizi de etkilemez.
Etkilemez.
Kocanın evi yok. Var dediler. Ne Abraham Lincoln'u ya? Sen Abdülhamid'i savundun. Çocuk videosu da olsa beğenirdiniz değil mi?
Allah'ım bu çocuk herhalde çık.
Sabaha kadar.
Sen de kayıt.